Osmanlı'nın Kuzey Afrika fetihlerinden sonra Anadolu'da ve Rumeli'de bulunmayan birçok şey Afrika'dan İstanbul'a getirilmeye başlandı. Bunlardan birisi de maymunlardı. Maymunlar çok zeki hayvanlar oldukları için onlardan farklı alanlarda yararlanılmaya başlandı. İkinci Beyazıt döneminde denizcilikte önemli ilerlemeler sağlanmış, denizcilik devlet tarafından teşvik edilmiş ve bu dönemlerde Osmanlı'dan büyük denizciler ortaya çıkmıştır. Bu tarihlerden itibaren Osmanlı Devleti deniz savaşlarında büyük zaferler elde etmiş ve denizlerde üstünlük kurmuştur. Çok akıllı ve zeki olduğu bilinen maymunlar bir zaman sonra denizcilikte kullanılmaya başlandılar. Maymunlar Gelibolu ve İstanbul'da özel bir eğitimden geçtikten sonra gemilere dağıtılırlardı. Maymunların görme yeteneğinin insanınkinden çok daha fazla olması sebebiyle gemilerin gözcü kulelerinde insan yerine maymunlar bulunuyordu. Gözcü maymun gözünü ufuktan hiç ayırmıyor, açık sularda bir gemi gördüğünde ise çığlıklar atarak tayfaya haber veriyordu. Bu sayede düşman gemisi onları fark etmeden haberleri oluyor, savaşılacaksa önceden hazırlık yapılıyor, savaşılmayacaksa düşman gemisinin aksine bir tarafa gidilerek fark edilmeden düşman gemisinden uzaklaşılabiliyordu. Donanmadaki çoğu gemide maymunlar yaygın olarak kullanılıyorlardı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Kuzey Afrika'nın büyük bir kısmının alınmasıyla denizciler ve tüccarlar tarafından İstanbul'a da getirilmeye başlanmış ve bir süre sonra varlıklı kesimin evcil hayvanı haline gelmişti. Özellikle Azapkapı, Galata ve Tersane önünde maymun dükkanlarında maymunlar satılır hale gelmişti. Hatta bu dükkanlar ilgi görünce bir süre sonra büyüdü ve çeşitli maymun satar hale geldi. Denizlerdeyken çok göze batmayan ve gemilerin vazgeçilmezi olan maymunlar şehir içinde dolaşmaya ve çoğalmaya başlayınca maymunlardan rahatsız olan bir kesimi de ortaya çıkardı. 3. Murat'ın şehzadeliği boyunca yanında bulunan İmam Abdülkerim Efendi de bu maymunlardan haz etmeyen kişilerin başında geliyordu. 3. Murat onu o kadar sever ve saygı duyardı ki kendisini Rumeli Kazaskeri bile yapmıştı. Öncesinde sadece bir imam olan Abdülkerim Efendi, 3. Murat'ın tahta çıkışından sonra Rumeli Kazaskerliğine kadar yükselmiş ve büyük bir güce ulaşmıştı. Abdülkerim Efendi son derece tutucu biriydi. Gayrimüslimlerden hiç hoşlanmazdı. Halk tarafından fazla sevilmeyen, asabi bir adam olarak bilinen Abdülkerim Efendi, özellikle gayrimüslim Osmanlı vatandaşlarına uyguladığı gurur kırıcı ve ırkçı uygulamalarıyla tanınmıştır. Gayrimüslimlere o dönem aşağılayıcı sayılan kırmızı ve siyah giyinme zorunluluğu getirmişti. Molla Abdülkerim Efendi maymunların beslenmesinden hiç hoşlanmaz, hatta maymunlardan nefret ederdi. Bir gün Fatih Camii'nde bir cuma namazında bu konu hakkında çok sert ve ateşli bir konuşma yaparak Gayrimüslimler bu maymunları cinsel işlerinde kullanıyorlar diye iddia ederek cemaatin öfkesini gayrimüslim ve maymunların üzerine çekti. Cuma namazı çıkışında önde Abdülkerim Efendi, arkasında öfkeli cemaat, Galata ve Azapkapı'daki maymun dükkanlarını basarak talan etmiş ve yakalayabildikleri maymunları da dar ağaçlarına asarak idam etmişlerdi. Maymunları tek tek eliyle asan Molla, iri maymunlar için ayrı sehpa hazırlatıyordu. O günden sonra İstanbul'da görülen her maymun çıkarılan fermanla en yakın dar ağacına asılarak idam edilmiş ve artık donanmada maymunların kullanımı yasaklanmıştır. Tarihçiler o günü dalında maymun sallanmayan tek bir ağaç kalmadı diye anlatır. Maymunlara olan bu nefretinden ve maymunları astırmasından ötürü lakabı Maymunkeş Abdülkerim Efendi olarak geçmiştir. Maymunkeş Abdülkerim Efendi öldüğünde İstanbul'daki tüm ahali sanki bayram olmuş gibi sevinmişti. Öldüğü gün hayvanseverler büyük bir sevinç yaşamıştı.